Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz hırkanın kollarını yapmaya başlamıştık biliyorsunuz. Kollarının bakın yine aynı şekilde dört sıra lastik için ördük. Daha sonra yedi sıra bu koldaki bant için çalışmamızı yaptık. Daha sonra örmemiz gereken on bir sırayı ördük ve aynen e, önde ve arkada çalıştığımız gibi e, bantlar oluşturduk. E, daha şık olması için bunu yaptık. Bakın ilkinde ortadan tam on dört tane ilmeğimi ters ördüm. İkinci aşamada üç sağından üç solundan ekledim. yirmi tane tersimi ördüm. yirmi tane tersimi bir kez daha tekrarladım. Daha sonra tekrar on dört tane tersimi ördüm ve kol çalışması, kolumda oluşan bu bant çalışmasını bitirdim. Bu bant çalışmasını bitirdikten sonra tam yirmi iki, bakın tam yirmi iki sıra düz bir şekilde ördüm ve artık kolumuz için kesimlere başlayacağız. Aynen yanlarda ve arkada başladığımız kesim şekliyle başlıyoruz. İlk aşamada üç sağdan üç soldan kesim yapacağız. Daha sonrasında ise bir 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 eksilterek sağından ve solundan bir bir eksilterek kolumuzu on sekiz ilmek kalana kadar devam ettireceğiz. bir, iki ve üç. Bakın üç tane ilmeğimi kestim. Bu taraftan üç ilmek eksilttim. Şimdi örüyorum. Aynı şekilde üç tane de diğer taraftan eksilteceğiz. Tersten örerek eksilteceğiz orayı. Evet arkadaşlar, ördüm. Diğer başa geldim. Bakın diğer baştan da aynı şekilde kestiğimiz gibi üç tane ilmek eksilteceğiz. üç tane ilmek eksilttikten sonra da nasıl bir yol izleyeceğimizi sizlere söyleyeceğim. Bakın ördüm. Bu taraftan keserken tersten kesmemiz gerekecek. Bakın geldim. Örgümün ters yüzündeyim. Çevirdim.
Şimdi burada da aynı başta yaptığımız gibi üç tane ilmek eksilteceğiz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonra sıradaki ilmeğimi sökülme, çıkma ya, bana bunu yaşatma. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ördüm ve diğer ilmeği üzerinden atlattım. Bir. Bir tane daha ördüm. Yine üzerinden atlattım. iki. Bir tane daha ördüm. Üzerinden atlattım. üç. Evet. üç sağdan üç soldan kolumuz için kesimlerimizi yaptık. Örgümüzde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Ters yüzünde ters örüyoruz. Düz yüzünde düz olarak örüyoruz. Farklı bir işlem yok burada. Sadece sağından ve solundan birer ilmek keserek devam etmemiz gerekiyor. Kolumuz için birer, birer ilmek keserek devam ediyoruz. Ne kadar? E, şişimizin üzerinde on sekiz ilmeğimiz kalana kadar bu kesime devam edeceğiz. on sekiz ilmeğimiz kalınca da bütün ilmeklerimizi keseceğiz. Hepsini birlikte kesip bitirmiş olacağız kolumuzu. Bakın bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sağından ve solundan arttırmalar yaparak zaten buraya kadar geldim. Biliyorsunuz, gösterdim sizlere daha önce de.
altı sırada bir dememin e, amacı e, ilk arttırdığımız sıra ve sonrasında tersinde ördüğümüz sırayı dahil etmiyoruz. Ondan sonra altı sıra sonrasında tekrar artış yapıyoruz. Yani toplamda aslında onu da sayarsak sekiz sırada bir artış yapmış oluyoruz. Ama biz onu saymıyoruz. O yüzden altı sırada bir diyoruz. O konuyu da bir aydınlığa kavuşturayım sizlere. Bakın tekrar örgümün düz yüzüne geldim. Artık bir sağdan bir soldan sadece birer ilmek keserek kolumuzu örüp bitirmeye devam edeceğiz. Bakın iki ilmeği birlikte ördüm ve kestim. Daha sonra ilmeklerimi yine düz bir şekilde örüyorum. Aynı şekilde tersinden örerken de diğer taraftan da aynı şekilde kesimimizi yapacağız. Bir bir, bir sağdan bir soldan keserek şişimizin üzerinde tam on sekiz tane ilmeğimiz kalana kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Ben örmüş olduğum koldan sizlere göstereyim hatta. Şöyle örmüş olduğum kolum burada. Bakın. Buradan biz şu anda bu kesim, şu kesimleri yapıyoruz. Bakın şu kesimleri gerçekleştiriyoruz şu anda. bir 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 eksilte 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 şişimizin üzerinde on sekiz ilmeğimiz kalana kadar eksiltmeye devam ediyoruz. on sekiz ilmeğimiz kaldıktan sonra da bütün ilmeklerimizi kesiyoruz ve kolumuzu bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, e, hırkamızın kollarının yapılışı bu şekilde. Şimdiden hepinize kolay gelsin. E, yapıp bitirdikten sonra sizler de göreceksiniz. İnanın çok çok kıymetli, çok güzel bir örnek oluyor. Çok da şık duran bir hırka oluyor. Ee, çocuklarınızda severek kullanacağınız bir model bu. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Beni izlerken videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu hırkayı örmekte zorlanıyorsanız sipariş için açıklamalar kısmından bana illaki ulaşabilirsiniz. Sipariş alıyorum ve yapıyorum. Bilginize.